Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, şimdi Manisa'ya gidiyoruz. Karşınızda Deva Partisi'nden Manisa İl Başkanımız Sayın Gökhan Görmez var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim Naime Hanım. Siz de hoş geldiniz Manisa'mıza diyelim.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Online'da, online de olsa
Evet, evet. Ama benim çok sevdiğim şehirlerden birisi Manisa.
sizi de bu
Tabii bu arada e, özellikle tabii Manisa şimdi biraz daha böyle e, ön planda bir şehir. Yani yakından takip ediliyor. Tabii hani e, Türkiye'nin birinci partisi, e, ana muhalefet e, lideri e, Özgür Özel'in kendi memleketi olması dolayısıyla da çok böyle merceklerinde döndüğü bir şehir Manisa. Ee, biraz siz kendi perspektifinizden anlatmak ister misiniz?
yani
Manisa nasıl bir şehir, ekonomik dinamikleri nasıl? Çünkü ülkenin çok sorunları var. Özellikle ekonomiyle ilgili problemleri ben bu yayınlarda mümkün olduğu kadar ön planda tutmaya çalışıyorum. Çünkü adeta vatandaş kan ağlıyor. Emeklisi, esnafı, öğrencisi, ev kadını, herkes büyük sıkıntılar içinde. Ee, genel olarak e, Manisa'daki durum nedir Sayın Başkan?
Naime Hanım, e, Manisa tabii Türkiye perspektifinden çok da farklı değil. E, burada da aynı sıkıntılar mevcut.
Hı hı.
Bizim burası yoğunluklu olaraktan tarım üzerine ve Manisa merkez sanayi ağırlıklı bir e, kent. E, göçümüz iç bünyemize çok fazla. E, tarımımızın e, hali ortada zaten.
Hı hı.
Yani kendi ürettiğimizi kendi paramızla değerlendiremiyoruz. İstediğimiz paraları satamıyoruz. Dünyada üzüm merkezi olan Turgutlu, Sarıgöl, Alaşehir bölgelerinde üzümümüzün pazarlamasını başka ülkeler yapıyor. Aynı fındığımızda olduğu gibi. Sanayi kısmımıza gelince Manisa merkezimizde çok büyük bir organize sanayimiz var. Dünya çapında firmalarımız burada iş görmekte ve çok ciddi istihdamlar sağlamakta. Turgutlu organize sanayimiz aynı şekilde. Komşu Bayur'da organize sanayimiz aynı şekilde. Ama etrafa baktığınız zaman maalesef eski iş gücü, firma sayısı artıyormuş gibi görünse de eski iş gücünde ciddi bir azalma var. Ee, ciddi sendikal hareketler başladı. Bunlar tabii olumlu ama olumsuz tarafları da maalesef hemen hemen her fabrika önünde artık sendikal bir direniş görmekteyiz. Çünkü işverenle işçi arasında ciddi sıkıntılar var. Ee, bizim burada Turgutlu'da özellikle çok büyük bir tanınmış bir e, tavuk firmasının Hintli işçi çalıştırmasıyla alakalı ciddi bir direniş var. Nereden çıktı diyorsunuz? Suriyeliler varken bir de şimdi Hintliler mi çıktı? Evet, Hintliler çıktı. E, maalesef yani e, ucuz iş gücü, Bölgede şu anda ciddi bir kriz sağlamakta.
Sayın Başkan, önemli bir şey söylediniz. Yani şimdi Türkiye'nin böyle küçük küçük işçi direnişleri bu sıralar böyle fazlaca e, kulağıma geliyor. E, işte mesela e, Nallıhan'dan Ankara'ya bir yürüyüş başladı, e, biliyorsunuz. Şi-, başka farklı şehirlerde farklı küçük direnişler mevcut. E, ama bu Manisa ile ilgili bu son söylediğiniz şeyi hiç duymamıştım. Ee, biraz destek açısından, siyasi destek açısından veya gündeme taşınması, e, merkez medyanın duyurması açısından bu manada sıkıntılar var mı? Söz ettiğiniz konu ne kadar bir potansiyeli, ne kadar işçiyi alakadar eden bir mesele mesela?
Bu bahsettiğimiz konu yalnız e, firmanın bir tanesinde üç bin kişiyi ilgilendiriyor. E, baktığınız zaman bizim e, kendi coğrafyamız bir milyon altı yüz bin insan. E, en büyük ilçelerimizde illerle yarışabilecek kadar büyük nüfusumuz var. iki yüz binlere dayanan nüfuslar bunlar. E, bu bağlamda tabii ciddi nüfusları etkiliyor. Daha çok bizim e, dağlık bölgelerimizdeki ilçelerimizden biraz daha merkezi ilçelerimize göç çok fazla. E tabii ister istemez e, burada bir kişi beş kişi anlamına geliyor. Bu iki bin kişi organik olarak on beş bin, yeri geliyor yirmi bin kişiye tekabül ediyor. E, aynen sizin söylediğiniz gibi Naiman, e, Manisa coğrafyası siyaseten e, çok önemli bir durumda. Şu anda e, iktidar partisi içinde, iktidarın küçük ortağı içinde, ana muhalefet partisi içinde çok ciddi bir potansiyel vaziyette.
Aha.
E, bu insanların burada doğduğu, büyüdüğü topraklar buraları. Ama ne yazık ki çok da gündeme getirilmiyor, çok da ön plana çıkarılmıyor. Yeri geldiği zaman memleketim deniyor ama e, iş, iş aş olduğu zaman herkes kendi derdine düşüyor.
Aha.
İç çatışmalarıyla, iç savaşlarıyla uğraşıyor. Biz burada e, Deva Partisi burada bir hareket beş yıl önce başladığında güzel bir yol almıştı.
Hı
Bu daha önce çalışan arkadaşlarımızdan bu görevi devraldık. Aynı şekilde gerek merkez sağ, gerek seküler kısımdan oy alma gibi bir derdimiz var şu anda. Biz bu kısımdan gelen vatandaşlarımızı da görüyoruz.
hı.
Buradan gelen yüksek talepler var. Ee, gerek artık sağ kesimden ben artık verdiğim partiye oy vermek istemiyorum diyen, gerekse benim gibi daha önce sosyal demokrat bir partide görev almış, biraz daha seküler kısımdan kaçış da mevcut. Çünkü herkes artık iç dertlerine dönmüş vaziyette ve vatandaş ekonomiyle canının acısıyla uğraşırken bugün Cumhurbaşkanı adayı şu mu olsun, böyle mi yapsak, konuşan gazeteciyi nasıl içeri alabiliriz deyip susturmalarla, öbür tarafta da oyalamalarla halkımız aldatılıyor açıkçası.
Yani aslında siz şunu söylemeye çalışıyorsunuz. Türkiye'de o kadar çok önemli, önünde problemler, sıkıntılar var ki siyasetçilerin e, merkezde Ankara'da e, siyasi gündemin içinde bu çırpınışlarının e, beyhude, e, vatandaş açısından beyhude bir çırpınış olduğunu mu anlamam lazım? E, yani ben şöyle bakıyorum, yanlışsam beni düzeltin. E, biraz da monologdan çıkalım, biraz daha böyle diyaloğa girelim istiyorum yayın esnasında.
Estağfurullah.
Şöyle, yani e, evet, Türkiye'nin çok önünde büyük problemler var, sıkıntılar var e, ve e, hani matematiksel olarak bakıldığında da en azından Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'nin birinci partisi konumunda e, ve e, ana muhalefet olarak da asıl e, lokomotif görevi görecek olan bir pozisyondaymış gibi bir algı var kamuoyu üzerinde. E, ama e, bir yandan da iktidarın çok yoğun bir baskısı var. Yani özellikle yargı eliyle yapılan baskının dışında e, her taraftan kuşatılmış durumda da görünüyor. İşte belediyelerin mesela İller Bankası yardımları S G K borçları dolayısıyla kesiliyor. Hizmet verilmesinin önü mümkün olduğu kadar bloke edilmeye çalışılıyor. E, bir anlaşma yoluna gidilmiyor, mahsuplaşmaya gidilmek isteniyor. İktidar bunu kabul etmiyor gibi gibi. E, ve öte yandan da başta siz de söylediniz, e, yani siyasiler bir siyasi partinin genel başkanı olmak üzere, işte belediye başkanları, parti meclis üyeleri, gençlik kolları başkanı, e, gazeteciler, sanatçılar, sporcular, yani herkes her an gözaltına alınabilirmiş gibi de bir genel e, kanı hakim kamuoyu üzerinde. İnsanlar korkmaya, sokağa çıkmaya e, kaygıyla e, yaklaşıyorlar. E, bütün bu gerçekliğin içinde şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını bir anlamda bir nebze biraz mecbur da kalmadı mı Sayın Başkan? Siz aslında Cumhuriyet Halk Partisi kökenli çok da deneyimli bir siyasetçisiniz. E, siz e, beis görmediğiniz için ben de söylemekte e, beis görmüyorum.
Yok tabii.
E, yani sizin perspektifinizden bunlar biraz da mecburiyetten kaynaklı adımlar gibi e, görüyorum ben. Hemfikir olur musunuz yoksa e, başka bir argümanınız var mı?
Şimdi Naime Hanım, e, tabii bu artık bizim için fark başka bir parti. E, bu parti iç işlerine müdahil olmak vesaire gibi bir e, derdim hiç olmaz.
Tabii. Mutlaka.
Fakat sorduğunuz için çok da teşekkür ediyorum. Bu benim bireysel şahsi yorumumdur. Bizim Deva Partisi olaraktan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ali Babacan'dır. İlerleyen süreçte konjonktür ne getirecek tabii ki göreceğiz.
Peki.
Ama ve lakin tabii ki de şartlar şu anda o partiyi bir Cumhurbaşkanı adayı açıklama zorunluluğuna getirmiş gibi görünse de esasında öyle bir zaruriyet yok.
Hı hı.
Ee, görüyorsunuz insanlar aş, iş, ekonomi diyor.
Ee, öbür taraftan on iki saat geçmeden üçlü bir fotoğraf verildikten on iki saat sonra bile geçmeden diğer aday ben ön seçime girmem diyor. Yani burada e, çok büyük bir ironi var. E, esasında buradaki senaryoyu hepimiz biliyoruz. Baştan kurultay sürecinde İstanbul delegesi Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel arasında yapılan bir anlaşmaydı bu. Bana göre.
Hı hı.
Bana göre, büyük çoğunluğa göre. Şimdi bir de bakıyorsunuz şaibeli kurultay konuları geçiyor işin içerisine. Bu zaten daha çok su kaldıracak bir konudur. Bu şaibeyle bilmem neyle biz altı ay daha uğraşırız. Biz kendi yolumuza bakacağız. Biz gene aynı şeyi söylüyoruz. Gerek muhafazakar, gerek seküler, artık ben her şeyden sıkıldım diyen insanların çaresiyiz. Bu bahsettiğimiz genel başkanımız yıllarca Başbakan Yardımcılığı, Ekonomi Bakanlığı yapmış bir insan.
Peki.
O süreçteki dolarla şu andaki doların alım gücünü veyahut da Türk parasının gücünü karşılaştırdığım zaman gerçek ortaya çıkıyor. Seçmen çok karışık ama çaresiz değil, artık çare var.
Hı hı. Ama yine de ben soruma yanıt alamadım.
Çare var. Zaruriyet, zaruriyetten e, Naim Hanım, ben onu bir zaruriyet olarak görmüyorum açıkçası.
Yani.
E, Tayyip Erdoğan çok e, iyi bir siyasetçi.
Aha.
Gerçekten iyi bir siyasetçi ve istediğini yaptırtıyor. Zaten Tayyip Erdoğan da adayın bir an önce ortaya çıkıp yıpratılması taraftarıydı. Adayın bir an önce ortaya çıkıp da yıpratılması bir buçuk sene içerisinde çok mümkün. Çok mümkün.
Ama şöyle bir şey var Sayın Başkan, yani şimdi e, iktidar e, gündemi belirliyor ya, yani böyle bir problem var Türkiye'de. E, ve e, ne yalan söyleyeyim, yani benim kendi hayat felsefem açısından da bakıldığında e, ya da ne bileyim işte kendimce e, ben, ben şöyle yorumluyorum. Mesela Tayyip Erdoğan da ekonomiyi konuşmuyor, fakirliği konuşmuyor. O iktidarda yirmi üç yıllık bir parti olmasına rağmen bunun nasıl çözüleceğiyle ilgili argümanlarını ortaya koymuyor. Bütün bunlar konuşulmasın diye bambaşka meselelerin olanı da olmayanı da ortaya rahatlıkla. Yani Tayyip Erdoğan, o, o, Tayyip Erdoğan dediğimiz e, isim, Cumhurbaşkanlığından bağımsız olarak söylüyorum, AK Parti Genel Başkanı olarak e, seçimler zamanında e, montaj videolarla seçim kazanmış bir lider. Anlatabiliyor muyum? Yani yalan söylemekten e, çekindiği, e, çekincesi olan bir isim değil. E, ya, ya da manipüle etmekten çekinen biri değil. Hiçbir zaman olmadı.
Asla.
E, hani seçim kazanmaksa maksat, mesele, her yol mübah diyen bir anlayışa sahip. Şimdi bununla mücadele edebilmek de e, yani e, herkes için çok kolay bir şey değil. Yani ya her, hep onun söylediği, onun anlayacağı dilden bir siyaset, onun kullandığı yöntemleri kullanarak siyaset üretmek lazım. Ya da yani kendinizce doğru olanı Doğru olan kulvarda yürümek lazım. Ee, hani hangisi daha mantıklı bir tercih olur bilemedim tabii ama ne dersiniz?
Naime Hanım, tabii burada esas mesele iktidara muhalefet. Muhalefete muhalefet dedik çünkü muhalefet kanadında el birliğiyle karşı bloğu yok etmek, ortadan kaldırmak, bununla mücadele etmek, müzakere değil, mücadele etmek derdindeyiz.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu konuda artık çok fazla yumuşak, esnek davranmak vesaire, demokrasi, ben ülkede artık hani bu anlamda çok böyle demokrasi, e, düşünce özgürlüğü vesaire kısmı olduğuna inanmıyorum. E, bu bağlamda muhalefete
Ya bir de şöyle de bir şey var Sayın Başkan. Affedersiniz. Bir de şöyle bir şey var.
estağfurullah.
Yani hayatından hiç kimse memnun değil.
Hiç kimse. Ben de dahil.
Herkes, herkes, evet, hiç kimse hayatından memnun değil. Yani ge-, parası olan da memnun değil, olmayan da memnun değil, işçi de memnun değil, öğrenci, ev kadını, esnaf, yaşlı, e, emekli, asgari ücretli, hayatından hiç kimse memnun değil. Ve bu memnuniyetsizliğin çözümünü de insanlar sandıkta görüyorlar. Yani bir erken seçim. E, şimdi erken seçim talep ederken de e, yani o, o yol nasıl e, alınmalıydı? Sizce nasıl e, yürünmeli? E, mesela siz de dediniz yani biz de Deva Partisi olarak bizim Cumhurbaşkanı adayımız da Sayın Genel Başkan dediniz. Değil mi? Yani hani sizinki de belli.
Tabii ki de.
Şimdi bu, o yol nasıl alınabilir? Bir yandan erken seçim çağrısı yaparken bir taraftan nasıl bir strateji geliştirilebilir? Çünkü karşınızdaki e, rakip de hani böyle hani kuralları da çok tanıyan bir rakip olmadığı için orada bir şey şer.
Şimdi Naime Hanım. Evet, kesinlikle haklısınız. Kesinlikle. Kesinlikle haklısınız ama şu var şimdi. Ee, ana muhalefet şu anda adayım benim şu kişidir dediği andan itibaren elli artı bir yolunu esasında bir anlamda diğer partilere kapatmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu saatten sonra hiç kimse birleşmeden, bir çatı altında olmadan bir seçim kazanma şansı yok.
E zaten te-, sistem bunu mecbur bırakmıyor mu?
elli artı evet.
Erdoğan da M H P ile birleşiyor işte.
M H P ona yetmeyecektir Naime Hanım. Ben e, yani bakın Zafer Partisi Ümit Hoca'nın içeriye alınması, Bir Gün Gazetesi konusu, APO'nun Umut Hakkı'ndan bahsedilmesi, daha birçok şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar bu adamların yapacağı şeyler mi? Umut Hakkı. Bir de söyleyen insana bakın.
Hı hı.
Yıllarca milliyetçi kanadın temsilcisi olarak görünen bir kişi. Bunların hepsi ciddi politize konular, ciddi bir e, bağlantı problemi var aralarında ve Tayyip Erdoğan bunun farkında şu anda.
Hı hı.
Bu işin onlarla beraber sürmeyeceği konusunda Kendi kurmaylarıyla hemfikirler. O sebepten ötürü içeri almalar bırakmalar bile bir balans ayarı. Ha, evet.
Hmm.
Muhalefet evet kendi adayını çıkartmak istiyor. yirmi üç Mart'ta ön seçim yapacak. Sonuçtan ne çıkacak, ne edecek artık o onların kendi problemi. Ama diğer birleşme konularında da bazı noktaları tıkamış oluyor. Şimdi biz Altılı Masa'da Kemal Kılıçdaroğlu'na onu dediler, bunu dediler.
Hı hı.
Altılı Masa'da Kemal Kılıçdaroğlu hiç olmayacak görüşten insanları bir araya getirip yüzde elliye az kalmış bir oyu üzerine aldı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sağlarken de dünya görüşleri tamamen birbirinden farklı partileri bir araya getirdi, insanları bir araya getirdi. Ama senaryo çok farklıydı tabii. Meral Hanım kalktı gitti, tekrar geri geldi vesaire. Bunların hepsi o senaryonun içerisindeydi. Çünkü kazanmak istemedi, e, iktidarı vermek istedi. Ama e, bu konuda bir konsensus sağlanmıştı. Yani altılı masa içerisinde bir görüş birlikteliği sağlanaraktan aday çıkarıldı. Hani daha Cumhuriyet Halk Partisi, Ali Babacan, e, efendime söyleyeyim e, Sayın Erbakan, e, bunlar için de çok erken olduğunu düşünüyorum. Ama Sayın Ali Babacan şu anlamda söyledi. Ben partimle beraberken Deva'nın adayı bu kişidir dedi. O da kendini işaret.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz Sayın Başkan?
Her an her şey olabilir.
Yani bir şekilde C H P diğer partilerle yine bir mutabakat içine girebilirdi. Ee, böyle bir zemin arasaydı daha doğru olurdu. Çünkü bir blok var karşımızda. O blokta da bizim bu tarafta bir şekilde el ele, omuz omuza, sırt sırta vermemiz lazım.
Tebrik ederim.
Yoksa zaten sistem gereği hani yüzde elli artı birin e, ötesine geçmek çok da mümkün olmayacak. Bunun için bunu yapmak gerekirdi. En azından liderler açısından bir e, yukarıda bir konuşma, görüşme, bir temas olmalıydı mı diyorsunuz?
Kesinlikle onu söylüyorum ben. Evet, yani bu tabii ki de ana muhalefet olarak onların görevi.
Anladım.
Derleyip toparlama görevi ona aittir. elli artı bir diyoruz Naime Hanım. Artık bir kişi, bakın bir kişi deyip geçmeyin, Yalova'da seçim gitti. Bir kişi yüzünden. Tekrar sayıldı, karşı partiye geçti. Yani bir kişi değil, burada sembolik bir kişi.
Yani biz bir kişiye çok saygılıyız da karşı taraf saygılı değil biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun on üç bin farklı aldığı e, seçime dikkat edersek değil mi Sayın Başkan? Yani hani biz bir, o bir kişinin ne kadar kıymetli olduğunu muhalefet geliştirenler açısından söylüyorum. Elbette ki çok e, onu biliyoruz ve çok da saygı duyuyoruz ama yani karşıdaki oyuncu e, hani o hassasiyette olmayınca işte on üç bin oy bile fark e, etmedi. Etmedi yani.
E, Naime Hanım, o dönem içerisinde ben e, Büyükada'da görevliydim. E, Sayın Manisa Milletvekili Vehbi Bakırlıoğlu'yla orada görevliydik.
Aha.
Biz yani e, orada o e, çuvalların üstünde nasıl yatıldı, nasıl sahip çıkıldı, bunların hepsini yaşadık biz.
Ya.
E, ciddi bir mücadele vardı.
Eminim.
O mücadele sonunda gerçekten alın teriyle kazanıldı bu seçim orada.
Hı hı. Hı hı.
Artık bu İstanbul örneği tüm sata yayılması gerekiyor. Burada tabii sadece bize de görev düşmüyor. Yani burada siyasiler, e, parti liderleri değil burada sadece konu. Halkımızın artık kitlesel bir uyanışa ihtiyacı var. Lütfen oyunuzu verdikten sonra benden bir şey olmaz.
Evet.
Ya ben e, zaten denize giriyorum, tatile gittim, dağ havası alıyorum deyip de oyunu sahipsiz bırakmasın. Artı sandıkları boş bırakmasın.
Evet.
Lütfen oyunu verirken artık bir son bir dakikada değil, son yirmi yıl içerisinde ne yapılanları düşünsün. Yapılan hukuksuzlukları, gencecik avukatların, gencecik doktorların intiharlarını, açlıktan market poşeti, bebeğine market poşeti bez olaraktan bağlayan anaları, ütüyü yakıp evlatlarını ısıtıp da daha sonra mutfağın ahizesine ip bağlayıp kendini asan anaları.
Maalesef. Maalesef. Evet, maalesef.
Yani bunları düşünsünler artık.
Maalesef Türkiye çok zor günler yaşadı. Hakikaten öyle. Cumhuriyet tarihinin en sıkıntılı günlerini yaşıyoruz. Cumhuriyet altını biliyor musunuz? Cumhuriyet tarihinde ilk defa asgari ücretten daha pahalı.
Evet.
Ee, asgari ücreti geçmiş.
Evet.
Yani işte böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Umut ediyoruz iyi günler, güzel günler gelecek. Tabii el ele, kol kola olmak kaydıyla herkesi aslında umutla, değil mi?
Umut
O, o sata çekmek lazım. Ee, ama bu da sanıyorum daha fazla iletişimle mümkün olacak benim anladığım.
çalışmaktan geçiyor. Mücadele, mücadele, mücadele. Yani inşallah demeyle, bol bol dua etmelerle, tabii ki bunlar da manevi desteklerdir ama yeterli değil maalesef.
Kuşkusuz.
Ciddi anlamda sokakta, alanda ciddi mücadeleler.
Maalesef.
Hiçbir şey yapmıyorsak bile, bir arkadaşımızın evinde hoş sohbet ederken bile düşüncemizi kabul ettirip bir oy kopartmamız bile bizim kârımızadır artık bu saatten sonra. Hücre çalışmaları, hücre çalışmaları.
<laughs> Güzel tanımlama.
Yani kesinlikle, yani ben Deniz Gezmiş ve devrimcileri hayatlarını çok okurum, çok da saygı duyarım, çok da severim.
<laughs> Çok,
Bu konuda artık gerçekten hepimizin birer devrimci olması şartı geldi. Başka türlü olmayacaktır bu iş.
çok doğru diyorsunuz. Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sohbetti. yirmi bir dakika olmuşuz. Süremizi çok geçtik.
Çok sağ olun.
Beni bağışlayın. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle.
Estağfurullah. Zevkti.
Çok güzel bir sohbetti. İçi dolu doluydu.
Çok sağ olun.
Müteşekkirim. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar dilerim. Sağ olun efendim.
Çok sağ olun. Saygılar Naime Hanım. Çok sağ olun.
Çok selamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Deva Partisi Manisa İl Başkanı Sayın Gökhan Görmez canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.